Kütahya E Tipi Kapalı ve Açık Cezaevindeki tutuklu ve hükümlülerin bir bölümü talepleri doğrultusunda açılan Kur'anı Kerim kursuna katılıp günlerini volta atmak yerine ilahi emirleri öğrenerek geçiriyor. Cezaevinin birinci müdürü Kasım Demiralp açıklamada aynı çatı altında günlerini geçiren sekiz yüzün üzerinde tutuklu ve hükümlünün kişisel gelişimlerine katkı sağlamaya çalıştıklarını söyledi. Mahkumların talepleri doğrultusunda İngilizce, bağlama, dikiş nakış, bilgisayar, ayakkabı üretimi, çinicilik gibi kurslar açarak bu kişilerin cezaları bitince topluma yararlı bireyler olmasını temin etmeye çalıştıklarını belirten Demiralp, Türkiye'deki ceza infaz kurumları içinde örnek ve lokomotif bir kurumuz dedi. Demiralp, hangi alanda talep gelirse buna yönelik kurslar açtıkları bilgisini verdi. Kurs sayısının yılda otuz civarında olduğunu dile getiren Demiralp, bunların içinde Kur'anı Kerim öğrenme kursumuz da mevcut. Bu kursumuzda üç vaizimiz var. Bu vaizlerimiz Kur'anı Kerim öğretmelerinin yanı sıra dini bilgi ve konferanslar da veriyor. Şimdiye kadar otuza yakın tutuklu ve hükümlümüz kursu bitirip belgelerini aldı. Şimdi de otuza yakın kursiyerimiz buna devam ediyor. Hiç Kur'anı Kerim bilmeyen tutuklu ve hükümlülerimiz bile bu eğitimlerin sonunda Kur'an okur duruma geldi diye konuştu. Hükümlülerden Hakan Topyanak da cezaevi yönetimi ve kurs öğreticilerine teşekkür etti. Kursta dini emir ve yasaklarını da öğretildiğini anlatan Topyanak, eğitim düzeyim ilkokul üçüncü sınıf terk. Fakat burada okuma yazmayı öğrendim. Tabii bunlar isteklerimiz doğrultusunda yapıldı diye konuştu. Cezaevinde yaklaşık dört yıldır tutulan Mustafa Keskin, demir parmaklıkların arkasına düştüğünde kendileri için hayatın bitmediğini, aksine yenisinin başladığını vurguladı. Daha önce hiç sure bilmediğini ifade eden Keskin sözlerini şöyle sürdürdü. Burada bütün sureleri ezberlediğimiz gibi Kur'anı Kerim'i de okumayı öğrendik. Eğitim düzeyim liseden terkti. Buradaki eğitim sayesinde liseyi dışarıdan bitirip üniversiteyi okumaya başladım. Bizim için yeni bir başlangıç oldu. Artık bu cezaevlerini bir çilehane değil de Medrese-i Yusufiye olarak görüyoruz. Artık burada ıslah olduk. Yetkililerden bize bir şans daha verilmesini istiyoruz. Burada öğrendiğimiz güzel şeyleri dışarıda çoluğumuz çocuğumuza, eşimize, dostumuza anlatıp onların da güzel şeyler yapmasını istiyoruz. Mustafa Yaşar ise cezaevine girdikten sonra kurslara katılmak amacıyla müdürlüğe dilekçe verdiğini bildirdi. Bunun kabul edildiğini, kurum yöneticileri tarafından kendisine Kur'anı Kerim verildiğini aktaran Yaşar, hocalarımız burada bazı arkadaşlara namaz kılmayı öğretti. Dışarıda bilmediğimiz bazı şeyleri öğretiyorlar. Kur'anı Kerim'i de sureleri de burada öğrendik ifadesini kullandı.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas.
Kur'anı Kerim'in ne demek olduğunu öğrendik. Yani her şeyi anlatımını, ne anlatmak istiyor bize, dinimizi anlatmak istiyor, her şeyi öğrendik.